Merhabalar dostlar. 17 Eylül 2025 arkadaşlar. Baktığımız zaman karanlık odada saat 18'de 18.05 arasında hangi hisseler ne kadar arkadaşlar değişim gösterdik. Şimdi karanlık oda dememizin sebebi saat 18'e kadar verilen emirleri 18.05'e kadar eşleşmelerini kimse göremiyor arkadaşlar. Yani en azından öyle diyelim size. Şimdi burada tabii sonucunda herkesin artıp artmadığını görebiliyor. Burada kim ne aldı, kim ne sattı bunu görme şansımız yok hangi kurum anlamında. Şimdi baktığımız zaman burada maksimum %3 yükselebiliyorsunuz. En fazla da %3 düşebiliyorsunuz. Bunu da belirtelim. Ve şimdi hemen bakalım nedir ne değildir diye. SMRVA arkadaşlar baktığımızda %3 ile neredeyse karanlık odanın tüm sınırlarını zorlayacak. Zaten biliyorsunuz maksimum %3 artabiliyor. Arkasından Big Chef 1.82, Horoz 1.67, Pınar 1.49, Mercan 1.47, AXG'ye 1.46, Ahsen Gayrimenkul de 1.29 olarak karşımıza çıkıyor. Ziraat Gayrimenkul 1.11, Ekser 1.10, OBS'de 1.02 artış gerçekleşmiş gözüküyor. Karanlık Oda resmen çakılan iki tane hissemiz var. Tera 2,98, bu da sınırları zorlamaya çalışmış. Suntek'te 2,80 arkadaşlar değer kaybı olarak karşımıza çıkıyor. Jantsa, Menderes, AGS'de arkadaşlar en çok değer kaybı yaşayan hisseler. Baktığımız zaman arkadaşlar Sümer Varlık bayağı bir zorlamış. %3 maşallah diyelim, iyi roketlemişler yani. Şöyle tabloyu aşağı doğru çekiyorum. Kendi hisselerinizde varsa arkadaşlar buradan da kontrol edebilirsiniz nedir ne değildir diye. Hayırlısı olsun diyelim. Arkadaşlar aşağıdaki katıl butonundan destek 3 ve üzeri paketlere üye olursanız çok memnun olurum. TikTok'tan da arkadaşlar profil sayfamdan abonelik kısmından abone olursanız memnun olurum. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.